Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben DALİN yarışmasına katılıyorum. Biliyorsunuz DALİN şampuan, bebek, çocuk şampiyonu ve o 23 Nisan'la ilgili bir resim yarışması başlattım. Ben de böyle bir resim yaptım. Şimdi annem onu göndermeye çalışıyor. Evet. Şurada zaten paylaşmış DALİN. Bu arada arkadaşlar ödüller Trendyol'da 25 TL kazanmak gibi bir şeydi. Sonra Samsung telefon hediye ediyorlar. Bir de fotoğraf makinesi hediye ediyorlar. Şimdi annem gönderiyor. Göndermeye çalışıyor daha doğrusu. Evet arkadaşlar, sonuçlar açıklandığında ben size haber veririm ve ona ayrı bir video da çekerim. Ödülleri size tanıtırım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım ben kazanırım. Lütfen dua edin ki ben kazanayım. Evet, annem şu an başvuruyu yapıyor. Evet arkadaşlar, başvuruyu yapıyor şu an. Zaten bunu 1500 kere söylemekten vazgeçiyorum. Gönderdi annem. Anne şimdi onu ne yaptın?
Bir şeyler yaptık işte.
Evet arkadaşlar, şimdi annem DALİN'in Instagram sayfasına girdi ve bakıyor. Oradan. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi sonuçta açıklandığında size söylerim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.